Merhaba sevgili teraziler. Sevgili teraziler, burada mısınız? Etrafınızda kıskanç, haset, kin dolu, nefret dolu, egosu yüksek olan insanlarla birlikte hep imtihana tutuldunuz. E sizde yok muydu bunlar? Bu harflerde tabii ki vardı. Ama siz kendiniz oldunuz. Kendi hayatınızda kendi merkezinizi bulmaya çalıştınız. Son üç yıldan beri çocuklarınızdan, ailenizden, iş hayatınızdan maddi ve manevi çok şeyler yaşadınız. Çürükleri döktünüz, döktünüz. Dolunay şimdi size ne anlatıyor biliyor musunuz? İçi yılan gibi, dışı gelin gibi görünen insanlardan uzak durun diyor. Peki bunun nasıl farkına varacaksınız? Vaat verip de ve sizlere sürekli güzel konuşup böyle sarıyor, canımsın, ciğerimsin, güzelimsin, tatlımsın, İnanmayın. Bu ayda özellikle size çok böyle tatlı görünen kişilere inanmayın. Çünkü aldanacaksınız ve yanılacaksınız. İsra suresinin dördüncü ayetinde beşinci ayeti, yirmi beşinci ayeti sizlere anlatıyor. Nerede olursa olsun bu sureyi dinleyin. Görüşmek üzere.